Ah abla ah ah Allah'ım sen. Sen gerçekten ne yaptın ya? İnanamıyorum ya.
Ya ne yapayım Nefise ya? O kadar emek boşa mı gitseydi kızım ya? Ben kadını bayıltmak istedim. Ben ne bileyim vazonun o kadar kaya gibi sert olduğunu ya. Vazo yekpare duruyor.
Ay abla sen sen baya baya kadını ölümden döndürmüşsün ya. Bir, bir şey yapalım, ne yapalım? Gidelim, konuşalım, özür dileyelim, bir şey yapalım yani.
Ya özür diledim, dilemez miyim? Özür diledim. Kadının umurunda değil. Hem sana da ne bileyim iftira attı işte. Seninle tehdit etti beni.
Niye ki ben ne yaptım?
Ya ne bileyim işte kadın sana takmış. İşte diyor ki polise gideceğim diyor. Diyor Nefise azmettirmiş onu öyle söyleyeceğim diyor.
Yok artık.
Nefise, bu kadın bizi hapse göndermeye kararlı kız. Bir de dedim ki Şengül yapma dedim. Hadi ben neyse. Nefise'ye kıyma, onun çocukları var dedim.
Ah abla, ah, ah ne yaptın sen ya? Ne yaptın ya?
Nefise çok para istiyor kız. Çok para istiyor. Yoksa ikimizin de sonu soğuk duvarlar ya. Çocuklar da artık nerede kalır? Ne yer, ne içer bilmiyorum.
Yok, yok abla, yok yok. Bunca olaydan sonra çocuklar bir de artık annesiz kalmaya dayanamazlar. Herhalde delirirler yani.
Yok dayanamazlar, dayanamazlar.
Peki ne yapacağız abla? Ha? Peki ne yapacağız? Söylesene, nereden bulacağız biz bu kadar parayı? Ne yaptın sen ya?
Nefise bak, benim hayatım senin ağzından çıkacak tek bir kelimeye bağlı. Evet, evet. Bu kadar basit. Muzaffer'le evlenirsen eğer çok paramız olur, Şengül'den de kurtuluruz.
Abla, biz bu konuyu kaç defa daha konuşacağız? Hı? Bu konu kapanmadı mı? Neden yeniden açıyoruz biz bu konuyu? Neden?
Peki tamam. Oldu Nefise be. Hiç mühim değil, ben girer. Kendi cezamı kendim çekerim. Artık on sene mi verirler, on beş sene mi verirler? Orada koğuş ağları da var. Nefise, benim klostrofobim var. Ben havasız yerde artık kalamıyorum. Kız sen üç beş sene yatar çıkarsın. Lütfen Nefise.
Dur tamam, dur, sakin ol. Sakin ol, sakin. Bulacağız bir şey.
Aksilik istemiyorum. Oğlumu bana sağ salim getir yeter.
Siz hiç merak etmeyin. Oğlunuz emin ellerde.
İşte o eller yanlış bir şey yaparsa bedelini ağır ödetirim. Çok dikkatli olacaksın.
Bizde yanlış bir şey olmaz. Oğlunuzu vaktinde size getireceğim.
Hadi bakalım. Az kaldı oğlum. Az kaldı yavrum.
Bak Azime abla bir kazadır yapmış. Lütfen. Sen çocuklarımızın hatırında merhamet göstersen, affetsen bizi.
Sen zengin koca için çocuklarını saklamış olabilirsin ama benim çocuğum kıymetli.
Azime abla evlen diye ısrar ediyor ama benim öyle bir niyetim yok. Ben zaten evlenmek için değil, iş için sakladım. Ben çocuklarımdan başka bir şey düşünmüyorum ki.
Seni de söyleyeceğim polise. Azmettirdi diyeceğim. Tehdit ediyor beni diyeceğim.
İyi de benim haberim bile yok ki.
Valla buralara kadar geldiğine göre sen de bu işin içindesin. Mahkeme sana mı inanır yoksa bana mı inanır? Adama yalan söylediğiniz de belli. Sırrınız ortaya çıkmasın diye yaptınız. Canıma kastettiniz benim.
İnan öyle bir şey yok gerçekten.
Beni ilgilendirmez. Polise gitmemi istemiyorsanız bana istediğim parayı getirip vereceksiniz. Hiç kusura bakma.
Bak lütfen ne olursun biraz merhamet göster. Biz nereden bulalım o kadar parayı?
Valla ben söyleyeceğimi söyledim. Git artık şimdi uyuyacağım ben.
Teşekkür ederim Zeynep.
Neden?
Kalbine girmeme izin verdiğin için.
Ya ben bir şey soracağım sana. Neden ben? Yani benim neyimi sevdin?
Bir düşüneyim. Zeynep sen kimseye benzemiyorsun. Sen çok farklısın. Kardeşlerine çok bağlısın. Bu hayatta tek başına bir savaşın var. Onurunla, gururunla. Sen güçlü bir kadınsın o yüzden.
Acaba gerçekten öyle miyim?
Öylesin.
Dur, kaza yapacaksın şimdi.
Bir şey olmaz, geldik sayılır zaten.
Ben villaya gelmeden yakında bir yerlerde insem olur mu? Biri görmesin.
Ve görsünler. Biz artık sevgiliyiz seninle.
Yok canım, görmesinler. Halam falan görürse çok kızar şimdi. Onur, bir süre saklayalım olur mu?
Tamam. Tamam. Sen nasıl istiyorsan öyle olsun. Ama seni yolda falan bırakmam ha. Ya biri görürse de karşılaştık falan deriz. Tamam? Şş. Korkma.